Herkese merhaba, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19 Nisan Pazartesi akşam 22.48 sularındayız. Gümüş kısa vadeli günlük analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine kanalımızda hafta sonu orta ve uzun vadeli trend durumları vardı ve en sonda Cuma günü kısa vadeli analiz yapmıştık. Gümüşte sert bir yükseliş meydana gelmişti ve yeni hedefin nere olabileceğini sizlere aktarmıştık. Şimdi öncelikle o özeti okuyalım Cuma günkü videoya ait. Ons gümüş yükseliş trendinde 25.6 üzerinde kaldıkça devam eder. Destek dirençleri vermiştik. 26.2 bizim için destekti. 26 dolar sonrasında 25.8 diye gidiyordu. Gram gümüşte ise arkadaşlar yine ayı tuzağı sonrasında 6.63 üzerine çıkılmasıyla beraber biz güçlü bir yükseliş trendine başladık demiştik 2 gün öncesinde de ve dün de pardon Cuma günü de bu yükseliş trendi de devam etmişti. 6.63 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder yazmıştık. Destekleri 6.74, 6.63 yazmıştık. Dirençte de 6.82, 6.90 diye yazmıştık arkadaşlar. Çünkü 6.74'ün üzerinde kaldığımız için. Peki şimdi öncelikle yine ons tarafından başlayalım. Şimdi onstaki hareketi birazcık geriye sardırarak anlatalım. Şimdi biz burada 30 dolarlardan sürekli aşağı doğru geliyorduk ve yine bizi takip eden arkadaşlar bilir. Alçalan kama şeklinde bir hareketle aşağı doğru geliyorduk. Sürekli mal yedire yedire aslında aşağı doğru satıyorlardı. Ons gümüşü bu ani yükselişten sonra bu 24 dolardan, hatta 24 dolar, evet 24 dolardan arkadaşlar bir yükselişle sert bir şekilde 30 dolara çıkmıştı. Sonrasında mal yedire yedire aşağıya yine 23 dolar, 23.8 dolara kadar gelmiştik. Ve burada da yine sarı bir kanal içerisinde alırsak bu kanal içerisinden çıkmamızın önemli bir noktası vardı. 25.2'ler. 25.2'lerin üzerine çıktıktan sonra biz 25.5 bir tane direncimiz vardı. O noktayı hem de kanalın üst noktasından geri döndük. Ve düşüş trendi başladı. Alt noktada bu sefer 24.8'ler bize destek oldu. Çünkü orada biz burada düşen kanalı aslında tekrardan test ettik. Ve şu yükselişin kırılımının onayını aldık ve tekrardan yukarı gittik. Çünkü biz burada düşüş hareketi başladı ama aşağı düşecek yer yok arkadaşlar. Burada o yüzden 24.7'ye kadar düştü ve sonrasında yeniden bir yükseliş trendi başladı. Ve bu da aslında bu hareket içerisinde bir ayı tuzağı olarak adlandırmıştık. Ve ayı tuzağından sonra arkadaşlar burada sert bir yükseliş meydana gelerek biz 26.3'lere kadar yükselmiş durumdayız. Ve burada da 26.2'lerin direnç olabileceğinden bahsetmiştik gerçekten. Ve sonrasında da 26.45 vardı ama o noktadan sonra artık birazcık zorlanabiliriz demiştik arkadaşlar. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Halen bu durum geçerli. Bugüne baktığımızda Cuma günküne benzer bir mum türü var.
Bu hareketin aslında burada yavaşlamaya başladığını gösteren bir durum. Biz burada birazdan da söyleyeceğim ama 25.75'lerin üzerinde kapanmaya devam etmemiz gerekiyor. Yoksa burada artık hareketin ben zayıflamaya başladığına dair bazı ipuçları görmeye başladım. 26.3'lere kadar geldik. 26.45 demiştik. Yani de oralara kadar da çıkamadı. Yine de arkadaşlar burada 26.2'ler test edildi. Peki en azından 26.2'ler etrafında olsaydık bu hareket yoluna çok iyi bir şekilde devam ediyor diyebilirdik. Ama şu an biz 26 doların altındayız. Bir alt destek noktasının 25.8'lerde geziniyoruz. En düşükte zaten dikkat edin 25.6'lar test edildi. Yeniden bu noktalar yarın test edilebilir arkadaşlar. Bunu gözlemleyebiliriz grafikten. Ayrıca indikatörlere de baktığımızda burada bir sıkışma meydana geldiğini, yatay bir hareketin oluştuğunu bizlere gösteriyor. Burada yatay hareketle beraber şöyle daha güzel çizelim. Takip etmemiz gereken seviye arkadaşlar burada yine 25.75. 25.75'in üzerinde kaldıkça bu hareket yoluna devam eder. Ama arkadaşlar burada 25.2'nin üzerinde kaldıkça da biz 26.2'yi yani yükseliş trendimiz devam eder arkadaşlar. 25.75 dolar üzerinde kaldıkça şu anda 25.8'lerde geziniyoruz. Ancak dediğimiz gibi buradaki mum türlerinde birazcık gevşeme olduğunu gözlemliyoruz. Kar satışları gayet doğaldır. Hem 26.2'de hem de 26.4'te bir direnç var. Şimdi bakın bir önceki yükselişte bu bölgede bir yataya girmiştik, dikkat ederseniz. Burası yatay bir trendtir. Bu yatay trendde gördüğümüz en yüksek kapanış noktası bakın burası, çekiyorum ve tam o noktada biz de Cuma günü en yüksek noktayı erişmişiz. Demek ki biz en azından şu 26.3'ün üzerine çıkmamız gerekiyor ki yükseliş hareketine devam edelim ve dikkat edersiniz şöyle bir yine fincan kulp klasik hareketi oluşmaya başladı. Onun da birçok yerde örneği var. Siz de zaten kanalımızı takip ediyorsanız bunları gözlemlemişsinizdir. Bakın burada yine fincan kulp hareketinin yukarı doğru katlama örneği var. Başka var mı? Hatta şurada var arkadaşlar. Bu biraz daha değişik bir hareket. Şurası yine fincan, kulp ve yukarı doğru katlaması şeklinde hareketler mevcut. Bu şekilde formasyonlardan yararlanıyoruz. İlla olacak diye bir şey yok. Her zaman söylüyorum. Bunlar bir teoridir. Ama bakın dikkat edin. Burada bir düşüş trendi başlamasına rağmen şuradan şöyle göstereyim. Yine düzgün bir çizgiyle. Bakın buradan trend çizgisini koyduğumuzda bizim düşüş trendinin başladığı nokta hatırlarsanız 25.2'ler demiştik. 25.2'lerden bir düşüş trendi başlasa da şu düşen kanalın içerisine sarktık ve tekrardan yukarı doğru yönümüzü bularak devam ediyoruz. Yani bu formasyon desteği de burada çalışmış vaziyette gözüküyor.
Ve bu çizginin altında kaldık bakın arkadaşlar. Onu gözlemliyoruz. Dikkat edin 26.2'lerden geçiyor. Yani biz artık eğer daha üst noktaları hedeflemek istiyorsak 26.2 doların üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor 1-2 gün içerisinde. Yoksa gümüşte artık düşüş trendi potansiyeli başlayabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan bunları söyleyelim. Peki şimdi öncelikle bir gram gümüşe de bakalım. Sonrasında da özetimizi yapıp videomuzu tamamlayalım. Yine günlük baza dönelim. Günlük baza döndüğümüzde arkadaşlar burada 6.63 üzerinde kaldıkça yolumuza devam ederiz demiştik. Bugün gördüğümüz en düşük seviye 6.66'lar. Yani iyi durum yine. Sıkıntı yok. Üst noktada da 6.82 ve kaç demiştik? 6.82 ve 6.90'lar demiştik. Bugün neredeyse en yüksek 6.81'leri test ettik ve hemen hemen direnç noktasına dönmüş diyebiliriz. Ve burada da yine 6.82'leri zorlamıştık Cuma günü de. Burası artık bizim için bir direnç noktası olarak gözüküyor. Ve buraya da dikkat edin. Bakın iki tane noktayı birleştirdiğimizde, alttaki destekleri de birleştirdiğimizde gördüğünüz gibi böyle bir hal alıyor. Bu hareketinde bir miktar daha Nisan sonuna kadar devam etmesi söz konusu olabilir. Yani üst noktada 6.82, alt noktada ise 6 kaç diyelim 6.70 pardon 6.65 bölgesinin devam etmesi söz konusu olabilir eğer ani bir hareket meydana gelmezse. Ve indikatörler açısından baktığımızda yine hafif yine gücünü kaybeden hafif bir geri çekilme hareketi var. Üst noktada 6.78'leri görüyorum Bollinger Band'ın olduğu noktada. Yine 6.82 direnci de var mevcut olarak. Ve burada da arkadaşlar biz yükseliş trendine devam ediyor muyuz diye sorarsınız. Halen devam ediyoruz arkadaşlar. Ve 6.70'lerin üzerinde kaldıkça biz yükseliş trendine devam ederiz diye düşünüyorum. Burada yine alt noktada destek noktası 6.61, 6.63 bölgesi, 6.60, bir saniye arkadaşlar sizlerle beraber bakıyorum. Bollinger alt bandına da bir bakmak istiyorum çünkü. Burada 61, 66 ve biz de bunu 70 olarak kabul edebiliriz dediğimiz gibi destek noktasını. Ve alt noktadaki destek noktası da şu ortalamayı kabul edelim. 6.62 artıklar bizim için destek. Ama üzerinde kalmamız gereken seviye 6.69 diyelim. Hatta 6.70 de demeyelim. Üst noktada direncimiz 6.82. Üzerinde kalmamız gereken seviye 6.69. Alt tarafta destek 6.61. Bu üç nokta bizim için önemli diye düşünüyorum. Peki artık özetimizi yapabiliriz. Ons gümüşte 26.2 26.45 bölgesinde zorlanmaya başladık. 2 gün içinde 26.2 üzerine atamazsak ons gümüşte sıkıntı başlayabilir.
Ancak 25.75 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Yani bugün için öyle arkadaşlar ama yarın neler olacağını tabii ki bilemeyiz. Birazcık sıkıntılı durumlardan sizlere bahsettim. Temkinli olmanızda fayda var zaten. Anlattıklarımızı anlayan ne yapacağını biliyor. Peki destek noktası 25.75. 25.5'i yazalım. 25.2'yi yazdık. Direnç noktasında 26.2, 26.45 ve daha üst noktada 26.8'leri yazabiliriz. Gram gümüşte yine düzeltme var. 6.82 kabaca 6.81'den test edildi. Ancak geri dönüldü. Ne var ki 6.69 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Peki destek direnç 6.69, 6.66'yı da yazalım. 6.61'in de önemini anlattık arkadaşlar. Direnç noktasında 6.82, 6.97 TL'yi de yazabiliriz arkadaşlar. Birazcık uzak tarafta ama onu da yazabiliriz ani yükseliş hareketlerinde. Peki kaydediyoruz arkadaşlar. Özetimizi yaptık. Kanalımızda teknik analiz eğitimimizle ilgilenen arkadaşlar için bir video var. Burada detaylı bilgi almak isterseniz burada bir mail adresimiz var. Boş da olsa bir mail atın, otomatik cevap gelecektir. Sol altta da aynı adres var. Sağda abone olmak isterseniz arkadaşlar abone ol tuşuna basabilirsiniz. Ve videomuzu da beğendiyseniz beğen tuşuna basarsınız. Beğenmediyseniz arkadaşlar beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.